Evet dostlar, merhaba. Bugün günlerden cuma. Kısıtlama öncesi son gün. Hava Ankara'da şu an 10 derece. Gün içinde 12-13 derece olacağı benziyor. Yazlık eldivenlerimle gidiyorum vallahi, o kadar güzel hava. Şimdi bugün ne yapacağız? Niye çıktım motorla? Hava güzel bir kere, onun için çıktım. Ama biliyorsunuz hem Instagram hesabımızda hem Ankara Motorcuları'nda Facebook grubumuzda duyurmuştum. 2019-2020 model Africa Twin'ler ki yeni kasalar da dahil buna. Honda Türkiye tarafından aslında Honda global çağırdı yani ve uzun zaman önce Avrupa'yı çağırdı. Türkiye'de bu geri çağırma işi yeni ilan edildi, duyuruldu ve benim motosikletimi de bu program dahilinde Honda çağırdı. Dedi ki yakıt pompanda görülen yüzüm üzerine bir değişiklik yapılması gerekiyor. Bunu da yapabilmemiz için motorunu getir dedi. Şimdi ben o amaçlı gidiyorum aslında Efe Honda'ya. Fakat şöyle de bir durum var. Türkiye'deki kullanıcıların X-Riders, Africa Twin X-Riders olsun, Africa Twin Türkiye gruplarında olsun, Facebook'ta birkaç kullanıcıda bir takım şikayetler vardı. Neydi? Motor giderken güçten düşüyor ve sonrasında da stop ediyor. Bununla ilgili birçok arkadaş yazmış, çizmişti ve Ankara dışında bir iki servise götüren, motorlarını götüren arkadaşlara da işte şundandır, bundandır filan deyip değişik düşüncelerini dile getirmiş servisler ama müdahale etmemişlerdi. Şimdi Honda Türkiye'nin bayilere yaptığı duyuruyla bayiler de seri numarasına göre, motorun motor şase numarasına göre ki buradan da benim anladığım sadece Adventure Sport L2 ve L4'ler bu kapsam dahiline giriyor. Yanlış anlamadıysam belki de hepsini çağırıyorlardır ama benim anladığım L2 ve L4'leri ve 2019 Adventure Sport modellerini bu kapsama aldılar ve çağırıyorlar. Yakıt pompası ve ona bağlı bir sistem değişiyor anladığım kadarıyla. Çok fazla bilgi sahibi değilim açıkçası ama kabaca okuduğum kadarıyla Honda Türkiye'nin geri çağırma yazısını da okuduğum kadarıyla deponun altında bulunan Bu sistemde bir güncelleme yapılıyor. Ya tamamıyla değişiyor ya ekleme yapılıyor. O minvalde bir çalışma yapılıyor. Ama kötü tarafı bunun yapılabilmesi için deponun yerinden kaldırılması gerekiyor. Haliyle de bunun işçiliğinin uzun süreceğini düşünüyorum. Öyle 15-20 dakikada bir saatte olacak bir iş gibi durmuyor. Onun için şimdi Efe Honda'ya gidiyorum. Efe Honda bu arada beni telefonla arayıp bilgilendirdi ve çağırdı. Anladığım kadarıyla bayiler kendi teslim ettikleri motorları bilgilendiriyorlar. Ayrıca da Honda Türkiye'den de mesaj yoluyla bana bilgi geldi. Motorunuz işte şu şase numaralı motorunuz için güncelleme mevcut. Lütfen bir bayimizle bağlantı kurun şeklinde de bir mesaj ayrıca geldi. Önce bir Efe Honda'yı ziyaret edelim. Bu konuda bir bilgi alalım. Detayları da paylaşırım ama yani çok fazla da paylaşacak bir şey yok. Anladığım kadarıyla bu yakıt sistemiyle ilgili bir güncelleme yapılacak. Öte taraftan küçük küçük geziler yapmaya başladık. Fakat Ankara havalar güzel gitti gitti birdenbire çok soğudu, karlar yağdı vesaire oldu. Yani bahsetmiştim Polatlı gezimizden dönerken yollar çok fazla solüsyon ve tuzla kaplıydı. Havalar güzel olsa da yani 8 dereceler, 6 dereceler, 9 dereceler oldu ama yollardaki o toz ve solüsyonun etkileri devam ediyordu. Ha dün bugün yeni yeni biz de dedik çıkalım. Dün küçük bir gezi yaptık şöyle. Bugün de işte bahsettiğim sebeple yine motorun üzerindeyim. Kanalla ilgili birazcık bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi bir taraftan motorcu sohbetleri serimize devam edeceğiz. Bir taraftan da Allah kısmet ederse 1 Mart'ı biz de heyecanla bekliyoruz yani. Gerçekten ne olacak bu iş, nereye gidecek? Hani bu kısıtlamalarda bir yavaş yavaş normalleşmeye gidilecek mi? Yoksa uzattık biz bunu şu kadar daha mı diyecekler? Ya ilk başta hafta sonu mu bırakacaklar? Cumartesi pazar yasakları mı kalkacak? Yani biz de heyecanla bekliyoruz. Eğer öyle bir gelişme olursa, cumartesi pazar yasaklarının en azından kalkması söz konusu olursa birazcık daha rahatlamış olacağız. En azından hafta sonu gezileri yapma imkanımız söz konusu olacak. O da Kenan'ın da bize katılması demek olacak. Birlikte yeniden yol videoları çekebileceğiz demek olacak.
Diğer taraftan sağ olun, siz dostlarımızın çok büyük destekleri oluyor kanal abone sayımızı arttırmak adına. Ki gerçekten bu çok kafamızı kurcalayan bir konu. İzlenme sürelerimiz mükemmel fakat abone olan yok. Onun için şey yapıyorum. Yani her videoda da birazcık açıkçası bu konuya değiniyorum. Yani elimde değil. Çünkü üzüldüğüm bir konu bu. Diğer taraftan işte bazı firmalarla sponsorluk için görüşmeler yapıyoruz. Küçük de olsa böyle hoş güzellikler yapabilmek adına çalışmalarımız var. Olumlu sonuçlar gelecek inşallah. Onları da yakında duyururuz sizlere zaten. Şimdi bu sene için çok güzel rotalar planladık. Pandemi nedeniyle yurt dışı odaklı olamayacak bunlar, artık o belli oldu. Çünkü yurt dışına çıkmak bayağı sıkıntılı şu dönemde. Onun için yurdumuzu, güzel yurdumuzu gezelim diye planlarımız var. Ve bir tarih koyduk. O tarih içinde hepimiz motive olduk. O tarihte Allah kısmet ederse bu geziyi yapmayı planlıyoruz. Çok kalabalık olmamaya özen gösteriyoruz ama yine neresinden baksanız herhalde 5-6 motor oluruz. Havaların da uygun olması, pandemi şartlarının, yasaklarının da eğer bize engel olmaması durumunda inşallah güzel bir geziyle sezonu açmayı planlıyoruz. SP Connect telefon tutucumdan çok memnunum. Fakat işte bu motosikletin tekerinin yerde dönmesinden kaynaklı gidonda oluşan titreşim telefonların kamera sisteminde arıza yapmasına sebep olabiliyor diye bununla ilgili de epey okumuştum. SP Connect'le de, yani Motomax'le de görüşmüştüm bu konuyla ilgili. Nitekim onlar da yeni bir aparat ilavesi yapmışlar bu tip bir sıkıntı yaşanmaması adına. Fakat arkadaşlar yani bu döviz bizi perişan etti. Her şey o kadar pahalanmış vaziyette ki yani küçücük bir aparata 200 küsur lira para verdim, canım yandı açıkçası. Ama şimdi telefonların fiyatlarını düşününce de yani çok pahalandılar. Onun için telefona bir zarar gelmesin diye mecburen o tip bir alışverişi yapmak durumunda kaldım.
Motorum şu anda 4200 kilometrede. Honda'nın garanti politikası nedeniyle, Türkiye'de uyguladığı garanti politikası nedeniyle 6 ayda ya da 6000 kilometrede servise girmem gerekiyor, götürmem gerekiyor motoru. Hal böyle olunca ben Eylül'ün ortalarında aldım, yanlış hatırlamıyorsam bu motoru plakaladık. O hesapla da Mart ayında servise girmem gerekecek. Herhalde havalar birazcık da güzelleşsin. Belki şimdi motoru bırak derlerse motoru bırakırım. O arada bakımı da yapılır, bilemiyorum. Ona göre bir program yapacağız. İnşallah Africa Twin'le, X-Max'imizle, diğer arkadaşlarımızın motoruyla da şöyle güzel görüntüler içeren hoş gezi videoları çekeceğiz inşallah. Kenan biliyorsunuz bakımını yaptırdı, 10.000 bakımını yaptırdı. O rahat şimdi. Kısmetse ben de yaptırırsam bakımımı yola çıkmadan önce, yani bu planladığımız tura gitmeden önce her işimizi halletmeliyiz ki rahat rahat gidebilelim. Görüşürüz. Valla ben çok sıkıldım ya. Gerçekten yani motosiklete hava şartlarıyla da binemedik. Tamam da ya herkes çekiniyor. Biz de çekiniyoruz. Öyle çok bir arada sıkı fıkı olmamaya özen gösteriyoruz. Böyle hayatın o ne bileyim enerji veren kısmı sanki bir söndü, enerji alamıyoruz. Öyle bir ruh hali oluştu. Birçoğumuz da bu şekildeyiz. Yani yeni sistem bir acayip. Otur evde televizyon seyret seyret nereye kadar? Hafta sonları evdesin bir şey. Yani inşallah kısa zamanda düzelir bu işler ya. Oo, Honda'nın önü kalabalık, motor da gelmiş. Şöyle duralım. Tamam. Yeni motorlar gelmiş dostlar. Bakalım neler gelmiş. Kağıtları yırtık. Evet. Aktivalar gelmiş. Aktiva, Aktiva. Hepsi Aktiva gibi görünüyor. Evet. Bu arada Honda'nın bu sene tanıttığı yeni bir modeli var. Onu da testi açtılar ama çok küçük motor olduğu için onunla ilgili bir çekim yapmadık. Yapar mıyız bilmiyorum, ben sığmam herhalde o motora ya. Evet, şöyle bir girdik bakalım neler var neler var. PCX'ler var. İşte burada.
Dio. Kolay gelsin. Honda Dio. <laughs> Çok çok sevimliymiş ya. Çekim yapıyorum da şu anda. Ay. <laughs> Çok güzelmiş. İstiyorum bir tane bundan paketler misiniz? <laughs> Harika. Bu da 110 cc'ydi değil mi? 110 cc'lik yine şehir içi için ideal bir motor. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Ne yazık ki bayilerde çok fazla motor yok zaten şu anda. Emrah kardeşim de gelmiş. Eyvallah, kolay gelsin. Evet, bu sene de herhalde böyle birazcık showroomları boş göreceğiz. Çünkü gelecek olan motorların bilgileri önden geldiği için sıraya alıyorlar. O sıraya göre de gelen motorları müşterilerine teslim ediyorlar. Şimdilik durumlar böyle. Evet dostlar, güzel bir gün oldu. Yapmış olduğum görüşmede bu Honda'nın geri çağırmasıyla ilgili yapılacak güncellemenin yaklaşık 2-2,5 saat süreceği konusunda bilgi verdiler. Haliyle bugün artık olamayacağı için bu iş, benim işlerim var çünkü. Önümüzdeki hafta bir güne randevuleşip motoru getireceğim. Yapılacak işlemle ilgili şöyle bilgi verdiler. Bu yakıt pompasından sonraki filtrede yakıtın içindeki pisliklerin biriktiği ve onun da motosikletin ilk çalışma esnasında ya da giderken bazı güçsüzlüklere ya da stop etmelere sebep olduğuyla ilgili. Zaten gelirken bunun bilgilerini vermiştim. Onunla ilgili bir güncelleme yapılacak. Belki pompayla birlikte mi değişiyor, sadece filtre mi, onu artık işlem yapılırken daha detaylı bilgilerini vereceğim size. Şimdi ben ofise doğru dönüyorum şu anda. Bu videoyu da böyle güzel bir günde çektiğim için çok mutlu oldum. Keşke Kenan da olsaydı, birlikte gelseydik. Ama bundan sonra inşallah bu pandemi de birazcık hafifler, bu sokağa çıkma yasaklarıyla ilgili gelişmeler olur. Yavaş yavaş bu hastalık dünyanın üzerinden kalkar gider de bizler de bahsettiğim gibi size güzel geziler yaparız. Bu gezilerimizi video çekimleri halinde yaparız. Sizlerle paylaşırız. Çok arzu ediyoruz.
Bizleri lütfen takip etmeyi ihmal etmeyin. YouTube kanalımızda takibinize alın. Bildirimlerinizi, zil bildirimlerinizi açın. Yeni videolarımız gelecek. Aynı şekilde yine Instagram hesabımızda motochat.tv, motochat.tv Instagram adresimizi de lütfen takibinize alın. Ankara Motorcuları Facebook grubumuzda da birçok paylaşımımız oluyor. Oradan haberleşiyoruz arkadaşlarımızla. O grubumuza da üye olabilirsiniz. Olursanız sevinirim. En kısa zamanda yeniden sizlerle birlikte olmayı çok arzu ediyoruz. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.